Hepinizi nasıl anladınız? Yani... Ergenliğe girdiğinizi nasıl fark ettiniz, nasıl anladınız? Şimdi öncelikle ergenlik dönemini geçmiş insanlara soruyorum. Munan'la. Ergen falanlarmışım. Sarı Miktor'u izleyince sinirleniyorum. Bayağıdır izlemiyorum ben yani ne dönüyor ne konuşuluyor bilmiyorum ama. Masa üstü yakıyor tabi lan. Temizledim. Gözünüz yani, yanmasın. Yani hal şeylerim. <laughs> Davranışlardan. İlgis, i̇lgiye gelemiyorum hani sürekli sinirleniyorum falan agresifim. Yani bırakayım gideyim diyorum işte. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? <laughs> Her şey. <laughs> ya yani bilmiyorum. Yani çevremdekiler anladı. Ben anlamadım. Çok sinirlen, çok sinirlen, ee, sinirlen... Ee, konuşamadım. Kamyon devrildi diye bir tabiri vardır bilirsiniz. <laughs> Babama e, babam onu söylemişti. Sabah uyandırmıştı beni. Oğlum senin de e, kamyonu. <laughs> Oğlum uyan, senin kamyon devrilmiş. Böyle bir uyandırma stili var mı ya? ben de dedi. Ben o gün anladım ergenliği. Ergenliğe girdiğim, ilme para geçtiği anda, çalışmaya başladığım anda, bile aşık olduğum anda. Almanya'da yaşıyorum. Teşekkür ederim. Dankeschön. Sesimin kalınlaşmasında. <laughs> Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? 30 kere denedim, 31. de oldum. O zaman anladım. Ne oldu? Ergenliğe girdim. Efendim merhaba. Aleyhan. Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? Eş bu kadar. Ergenliğe girdiğin nasıl? Aynı şeyi sordu amına koyayım. Ne değişti ki? Ba. Alem. Ergenliğe girdiğiniz nasıl anladınız? Eş bu Ergenliğe girdiğin nasıl anladın? <laughs> <laughs> <girdiğinizi> nasıl <laughs> girdiğin nasıl anladın? <laughs> Adam çok iyi tercüme etti çocuk ya. <laughs> Dil paketi harbinde ya. Kif fıtet, kif fıtet haccah şene. Ne dedi çocuk acaba? aranızda var mı Arapça bilen? Ne dedi? <laughs> Dayı bozuldu çünkü. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Dinlediğim salak salak şarkılarda. Ne dinliyordun mesela? Siz efendim ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Aptal aptal hareketler yapıyordu. <laughs> Ağla gelip küçüktüm, ufacıktım, kokuldum. Sürekli sinirleniyordum, bağırıyordum, çağırıyordum. Oradan anladım. <laughs> ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Valla abla e, rüyamda anladım o ergenliğe girdiğimi. Valla çok garip oldu işte. Söyleyeceğim bir şey... Ya ergenlik sadece öyle bir şey değil ki ya. Oğlum siz nasıl anladınız ergenliğinizi? Bir söyleyin bakayım. Ben anlatacağım size ergenliğe nasıl e, girdiğimi. Hatırlıyorum. 30 kere de dedim. <laughs> yok öyle değil. Rüyada diyor herkes. Allah belanızı vermesin. bitti taşak geçmeyin ya. Cidden bir cevap verin. Saç sakal. Anlamadım. Daha girmedim mi? Sivilce. Mesela bende hiç sivilce olmadı. Olgunlaştım. Ergenliğe yerinde olgunlaştın. Düşünce yapısı, davranışlar. Mantıklı bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Tamam, birincisi sivilce. İkincisi isyankar ve aşırı sinirli olma. Ona karışmayın ben böyle yapmıyorum. <laughs> falan gibi tripler. Tamam okey. Bel altı durumları. Niye sadece erkekler konuşuyor ya? Ses mi? Ses değişimi? Küçüklüğümüzden beri olgunluk abi. Hiç anlamadım nasıl gildin. Yani hiç çocuk olmadım diyorsun. I am Paul boy uzaması, aileme karşı asi oluşum. Peki bunun sonradan ne kadar boş bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Ben de isyankardım ha evde. Hormonlar abi bir anda coştu enerjim bitmedi. Annemin benden bıktığını onu çok sinirlendiğim zaman bıktığını onu çok sinirlendirdiğim zamanda. Kadın benden bıkmıştı huysuz ve sinirli biriydim. İsyankar ve bilmişlik. Biz arada kaynıyoruz çünkü. Şurada. Ya ben burada vücudunuzdaki değişikliklere çok takılmadım. Hani gerçekten davranış anlamında. Şimdi beskok. Ergenliğe girdiğinde ne hissettin? Allah Allah adam iş adam hiçbir şey cevap vermiyor. Ne zaman girdin diyorum ben yok bu, konu bende yok. Ahmet. Klaus. Müslüm Baba dinlemeye başlayınca anladım. Tamam ya temelinde anne ve babaya ee, bir trip atma, atar yapma durumu oluşuyor. Reg, regli adet dönemi yani. Östrojen fazlı ve sinirlilik hali. babamın evi geçindirmek için neler yaptığını anladığımda ergenlikten çıktın. <gülüyor> <gülüyor> şey yok buna dair. Biraz şaşırtıcı bir soru. Rüyamda yani. Garip garip şeyler gördüm. Yani Normal sesimin değiştiğini de fark ettim. Yüz şeklimden sakalarım çıktı falan filan. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Hareketlerimden. Yani böyle herkese bağırıyorum, siz çok sinirleniyorum öyle. <laughs> bu troll bu ya belli. Abi yurtta kalırken, yataktayken böyle sabah uyandığımda arkadaşlarımın bir şaka yaptığını zannettim. Sabah kalktığımda her yerim sıra sıklandı E sabunu falan sıktıklarını zannettikten sonra. Abi sabunu ne? Uyandım baktım böyle her yerim beyaz. Öyle anladım abi. Biz her yerine girdiğimizde anne evindeyken hep bahçe işleriyle uğraştık. Bahçe çiftçilik. Aa, hayal ettim yapıyorduk. Hayvancılık besliyorduk. Yani ya. tuhaf bir duyguydu. Zordu ama. Mesela ne gibi değişiklikler oldu hatırlıyor yani, musun? Tabii ki göğüslerim büyüyor, yüzün kızarıyor. Utangaçlık, çekingenlik falan böyle bu şeyler oluyor. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? <gülüyor> <gülüyor> Sivilcelerden. <gülüyor> Sivilcelerden. Ben sevgili yapmaktan. Sevgili yapınca. Ben sevgili yapamam. Birini severim, beni sevdim ben ondan uzak dururum. Yedinci sınıfa geldiğimde. Ya. <laughs> Biri beni sevince ben onu sevmiyorum ya. Ya böyle Arkadaşlarımla kavga etmeye başladığında falan bir de yüzümde sivilce çıktığında. Ee, açık söyleyeyim mal mal hareketler yaptığım zaman anladım her <laughs> İşte bak en güzel tanım bu arkadaş yaptı. Mal mal, <laughs> mal davrandığım zaman anladım. İşte, ya evet gerek stripler, kendini dışarıya gösterme çabası falan filan. Yani ergenliğe girdiğimi bir bana sevgilense direkt üzülürüm, direkt köşeye çekilirim falan. <laughs> Saçma sapan hareketlerim vardı. <laughs> Saçma sapan. Duygularımı kontrol edemediğim zaman. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Anlamadım valla. <laughs> Daha önce yapmadığım şeyleri yaptığımı fark ettim. Normal herkesin yaptığı şeyler. Niye herkes o soruyu durunca gülüyor? Çünkü işte ergenlik deyince akla direkt şey geliyor yani. Hani yok ereksiyon oldum, yok bir Kılav, ergenliğe ne zaman girdin? 13 yaşında. Gel bakayım gel. Gel. Gel dur bakalım. Bir ergen yanıma aldım şimdi. <laughs> Ha giy onu da. Sen fanboy musun bu tişört ne? Abi el bir adam varmış. Ee? İzledim biraz sevdim anımanı anlatıyor. <laughs> tişört satıyormuş aldım. Harbi mi? Ha. Oğlum bu tişört bana olmadı. Yalnız <laughs> şey gibi ha güzel güzel ya, duruyor ha. Güzel ha he, satak mı ha bunu? 10 lira. Kaç? <laughs> bu numuneydi ya yapacaktık ya bir ara. Ergenliğe girdiğin kaç sene oldu ergenliğe girelim? Aşağı yukarı 7-8. Beni tanıdığınız zaman ergendin. Aynen 17 yaşımda tanıdım seni. Yok evet. biraz daha büyümüşsün. B büyüdüm. Ne, neler yani, hissettin ergenliğe? İsyan var mıydı evde diyeyim? böyle? E, i̇şte ailene karşı. Vardı bir de şey. şu Benim en çok çektiğim he, oluyordun ya. Hala oluyor. Şu an o kadar değil, hani ses geçişi... Ha sen normal hıhlamaktan bahsetmiyorsun, ha, sesinin bozulmasından. Sesim değişiyor. Benim sürekli deton olmam gibi. ya. <laughs> <laughs> onun kalınlığı hali oldu işte. <gülüyor> <gülüyor> aldım aldım, tamam 30'a satar. 30 30 veren var, var mı arttıran? 50 veririm diyor biri. Ben Tuka'nın tanında daha ünüdeydim. Bunu anla, sen de o zaman diyetisyen değildin. Ünüdeydin, beni zayıflatmaya çalıştın, 25 kilo aldım. <laughs> Bu nasıl bir yöntem ya? Ben şimdi 21, 20 yaşındayım. Tamam. Ve... Hala ergenlikten çıkabildiğimi düşünmüyorum. Doğru çıkam aslında. Millet ne diyor peki? Videoda mı? Ha. Vallahi biri diyor kamyon devirmişim. Sabah diyor sabun sıvı sabun döktüler diye şaka yaptılar sandım diyor. iğrenç. Kızlar genelde işte triplerdeydim diyor. Bilmem daha duygusallaştım diyor. Erkekle kadının farkı burada bak. <laughs> Bu <arada gülüyor> Diğerleri ya. böyle. Rüyalarımda neler gördüm. Memitler falan gördüm <laughs> diyor. Kızlar kibar bak ne güzel. Saçma. Ee, bir sabah uyandığımda... Alkışın, işte herkes bir sabah uyandığında ergen olduğunu anlıyor. İnsanlığını alıyor. fark ettim. Öyle. Saçma. Her gün ağlamaya başlamıştım. <laughs> benim ergenliğe girmem çok saçma bir şekilde oldu. Yani benim hayatımdaki her şey değişmeye başlamıştı. O yüzden ben ergenliğe girdiğimi fark etmem seneler sonra. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Kız arkadaşımın evini taşlamıştım. Öyle bir olay olmuştu büyüdüğümü anlamıştım. Yani zamanla her şeyi kavramaya başlamıştım aileyle ilgili. Arkadaşım psikolojik olarak her şeyi kavruyorsun. Sakal çıktı. Ondan sonra bu bilen çıktı. O. Ergenliğime ne zaman girdiğimi artık hatırlamıyorum ki. Aradan 50 yıl geçti neredeyse. Ağabey. Tabii şu an kızım 15 yaşında. Neler değişti onda? Ha, var Varoluşunun farkında. <laughs> kendi kararlarını uygulamak istiyor. Doğru. Bizden çok onun kararları maalesef geçerli artık günümüzde. Yani ben kendi kızım adına evet memnunum. Yani kızımı geleneklerimize göre yetiştiriyorum. Ne bir asi olacak inşallah ne de çok gelenekçi olacak. Benim için annem çok değerli. Onun gibisi yok. Küçük yaşından şu yaşıma kadar her zaman yanımda oldu. Hiç beni bırakmadı. Zamanla böyle vücudunda bir şeyler değişmeye başladı. Zihinsel ve fiziksel olarak değişimler olmaya başladı. Efendime söyleyeyim farklı bölgelerde tüylenme gibi. Kafa yapısı değişiyor insanın ilk başta. Sesimiz de kalınlaştı. Yani çocukken bir cılız çıkıyordu. Bir gün yattım bir uyandım sesim kalınlaşmış. Ergen niye nasıl anladınız? Harbiden öyle oluyordu ha. Bak ben de hatırlıyorum o ses değişikliğimi. Yani normalde böyle ne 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 falan bir anda selamun aleyküm. Tabii benim salak içtiğim sigaradan dolayı da sesim biraz değişti sonradan. Bu kadar kart tok sesim yoktu yani. Annemle oturup sohbet ettiğim zaman anladım galiba. ilk defa benimle konuşmaya başladı. <laughs> Durduk yere kavga çıkartma, aileye sorun çıkartma. Ne bileyim eşyaları falan kırmaya başlama. Yani ondan sonra Oo. ergensin dediler zaten. Zamanı geldiğini anladım ve kendimi kötü hissetmeye başladım öyle oldu. Nasıl anladık? Ömer nasıl anladın? Kanki gel ya. Arkadaş da gelsin. Gel buraya gel. Gel buraya. Ama nasıl gelmiyor. anladım? Sivilceler çıktı. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok Türkçe'yi Türkçe olarak çeviren çocuk seni de unutmayacağız.